Konumuz bireyler. Bireylerin benzer yönleri, farklı yönlerini anlatacağız. İhtiyaç ve isteklerimizden bahsedeceğiz. Ve farklı olaylar karşısında yaşadığımız farklı duygular, düşünceler ve davranış kalıplarına örnekler vereceğiz. Evet, bireyi şu şekilde tanımlıyoruz. Bir toplumu oluşturan kişilere birey denir. Toplum içindeki bebekler, çocuklar, gençler, ihtiyarlara kadar büyük küçük herkes birey, birey adını alır. Evet, bütün bireyler olarak benzer yönlerimiz vardır. Hepimiz nefes alırız, yemek yeriz, e, su içeriz, giyiniriz, evlerde yaşarız. Bunlar hepimizin yaptığı ortak davranışlardır. Dikkat edilirse bu davranışlar aslında bizim temel ihtiyaçlarımız dediğimiz e, olaylardır. Bir de bireylerin farklı yönleri vardır. Benzer yanlarımız olduğu gibi her bireyin kendine özgü özellikleri vardır. İşte bu özelliklere e, kişisel özellikler ya da bireysel özellikler denir. Bunlar üç çeşittir e, bireysel özelliklerimiz. Fiziksel özellikler, duygusal özellikler ve zihinsel özellikler olmak üzere. Evet, fiziksel özellikleri şu şekilde ifade edebiliriz. Bireyin dış görünüşüne ait özelliklerdir. Bir bireye baktığımız zaman gözümüzle görebildiğimiz özelliklerine bireylerin fiziksel özellikleri diyoruz. Ben bir bireye baktığım zaman onun boyuyla ilgili bir fikir sahibi olurum. Boyu uzundur, kısadır ya da orta boyludur diyebilirim. Saçını görürüm, saçı uzundur, kısadır derim. Ya da saç rengini söylerim. Esmerdir, sarışındır, kumraldır veya işte kızıl saçlıdır diyebilirim. Veya saçının şeklini de söyleyebilirim. Saçı kıvırcık, düz, bukleli, dalgalı, örgülü, topuz yapılmış diyebilirim. Veya ten rengini görürüm dış görünüşüne bakarak. Esmer derim, buğday tenli derim, beyaz derim, zenci derim, siyahi derim. Veya onun kilosunu söyleyebilirim. Zayıf derim, kilolu derim, balık etli derim, sıska derim. Veya kıyafetini görürüm söylerim. Gözlüklü derim, şapkalı derim, etekli derim. Eğer yüzünde çil varsa çilli derim. Güzelse güzel derim, yakışıklı derim. Çirkinse çirkin bir kadın derim, çirkin bir erkek derim. İşte burada sayıldığı gibi bir bireye baktığımız zaman gördüklerimiz onun fiziksel özellikleridir. Ben bir bireyi tanımasam da hiç tanımadığım bir insanın fiziksel özelliklerini sayarım, söyleyebilirim. Geçelim duygusal özelliklere. Evet, duygusal özellikler insanın olaylar karşısında hissettikleridir.
Duygusal özellik o insanı tanımadan söylenebilecek özellik değildir. Bir insana, bir insanı tanımadan onun sinirli bir insan olduğunu, cömert bir insan olduğunu, adil bir insan olduğunu söyleyemeyiz. Kıskanç mı, hoşgörülü mü, kurnaz mı, agresif mi, yardımsever mi, sakin bir insan mı, heyecanlı bir insan mı, korkak mı, kaygılı mı, meraklı mı, gururlu mu ya da utangaç mı olduğunu o insanı tanımadan söylememiz mümkün değildir. Dolayısıyla duygusal özelliklerden bahsederken dış görünüşüyle göremediğimiz, onu tanıdıkça ancak söyleyebileceğimiz özellikler aklımıza gelir. Evet, geçelim zihinsel özelliklere. Zihinsel özellik deyince bir insanın ilgilendiği e, konular ve yetenekleri aklımıza gelir. Bir bireyin ilgilendiği, yapmaktan, yapmaktan hoşlandığı şeylerdir ilgileri. Bir insan çiçekleri sever ve çiçek yetiştirir, çiçeklerle ilgilenir. Hayvanları sever, hayvan besler, evcil hayvan besler evde veya bisiklet sürer. Ee, insanlarla iletişim kurmayı sevdiği için yabancı dil öğrenir, onunla ilgilenir. Biriktirmeyi sever, koleksiyon yapar. Özellikle yaşlılar mesela örgü işleriyle ilgilenir. Bazı insanlar yemekten hoşlanır ve yemek yapmayı sever, yemek yapmakla ilgilenir. Birçok insan müzik dinlemekten hoşlanır ve müzik dinler. Onunla ilgilenir, müzikle ilgilenir. Birçok insan da e, özellikle gençler futbol, basketbol oynamayı sever ve oynarlar. Evet, ilgilendiğimiz şeyler e, biz çok iyi yapamasak da sırf hoşumuza gittiği için yaptığımız şeylerdir. Yetenek ise farklıdır. Yetenekte e, yaptığımız şeyi çok iyi yaparız. Çünkü o konuda bir yeteneğimiz, bir becerimiz vardır. Mesela e, ilgilenen bir insan resim yapar ama yetenekli bir insan güzel resim yapar. Yine güzel konuşmak, e, müzik aleti çalabilmek, çok güzel çalabilmek, güzel şarkı söylemek mesela bir yetenek işidir. Herkes şarkı söyler ancak İbrahim Tatlıses çok güzel şarkı söyler. Evet, mesela bir spor takımında başarılı bir oyuncu olmak yine yetenek ister. İyi bir jimnastikçi olmak, iyi bir tiyatrocu olmak, iyi rol yapmayı gerektirir. Güzel şiir yazmak, aynı şekilde güzel şiir okumak, güzel öykü yazmak, iyi bir yazar olmak da yetenekle alakalıdır. İyi bir kaleci olmak, dakikalarca hiç düşürmeden top sektirmek. Evet, bunlar da yetenekle alakalı alanlardır. Biz bunlara zihinsel özellikler diyoruz. Evet, şimdi ben bu zihinsel, fiziksel ve duygusal özelliklerle ilgili cümleler yazdım. Bunları e, okuyarak e, işaretleyelim. Fiziksel olanlara F, duygusal olanlara D, zihinsel olanlara e, Z diyeceğiz.
Aras'ın parmağı kanıyor cümlesine bakalım. Aras'ın parmağının kanadığını ben dışarıdan bakarak gözümle görebilirim. Onun için onun fiziksel özelliğidir diyorum. F yazdım. Kapıda yaşlı bir adam var cümlesinde adamın yaşlı olduğunu görebilmişim. Demek ki onun fiziksel özelliği bu diyorum ve F diyorum. Elif Su çok merhametli derken Elif Su'nun merhametli olduğunu dışarıdan bakan bir kimse anlayamaz. Dolayısıyla fiziksel özelliği değildir merhametli olması. Onun duygusal özelliğidir. Eren muhabbet kuşu besliyor cümlesinde. Eren demek ki kuşları seviyor ki besliyor. O, onu yapabiliyor. Dolayısıyla bu cümleye e, zihinsel özellik diyoruz. Zanyar çok akıllı bir çocuk cümlesinde Zanyar'ın akıllı olduğu dışarıdan anlaşılmaz. Ancak onu tanıyanlar onun çok akıllı bir insan olduğunu söyleyebilir. Dolayısıyla da bu cümleye de duygusal diyoruz. Aras futbol oynar cümlesinde Aras futboldan hoşlanıyor. Dolayısıyla futbol oynuyor, ilgileniyor bu konuyla. Dolayısıyla zihinsel diyoruz. Çocuğun ayağı topal dediğim zaman çocuğun ayağının topal olduğunu görürüm. Demek ki onun fiziksel özelliğidir bu. Gözlüklü bir adam seni sordu derken evet, adamın gözlüklü olduğunu görmüşüm. Demek ki onun fiziksel özelliğiymiş. Halil çok hırslı bir çocuk derken Halil'in hırslı olduğunu dışarıdan bakıp kimse anlayamaz. Ancak onu tanıyanlar bilir. Dolayısıyla bu fiziksel değil, duygusal bir özellik. Asmin'in tırnaklarının ojeli olduğunu yine Asmin'e bakarak anlayabilirim. Çünkü fiziksel olarak dışarıdan görünür. Onun için başına F yazdım. Kardeşim çok yaramaz derken yine kardeşimin yaramaz bir çocuk olduğunu dışarıdan bakan bir kimse anlayamaz. Ancak onu tanıyanlar bilir. Dolayısıyla bu bir duygusal özelliktir dedim. D yazdım. Yine teyzem çok yufka yürekli derken teyzemin yufka yürekli olduğu dışarıdan anlaşılmaz. Onu tanımayanlar yufka yürekli olduğunu bilmezler. Dolayısıyla D yazdım, duygusal yazdım. Sena çok güzel derken evet, Sena'nın güzel olduğu dışarıdan görülür. Fiziksel özelliğidir. Dolayısıyla e, F yazdım. Abimin burnu kocaman derken e, burnunun büyük oluşu abimin dışarıdan görülür. Dolayısıyla fizikseldir. Zeynep'in saçları tokalı derken e, saçlarını yine göre, görebilirim dışarıdan Zeynep'in. Dolayısıyla fizikseldir. Bizim kapıcı çok kurnaz derken kapıcının kurnaz olduğu dışarıdan anlaşılmaz. E, dışarıdan bakan biri onu aa bu ne kadar kurnazmış e, diyemez. Dolayısıyla duygusal bir özelliğidir. Evet, aynı şekilde e, yeşil gözlüyüm e, fiziksel bir özellik. Neşeli biriyim, neşeli olduğum dışarıdan anlaşılmaz. Beni tanıyanlar bilir ancak. Dolayısıyla duygusaldır. Resim yapmayı severim, resim yapmayla ilgileniyorum manası var burada, zihinseldir. Babam agresif biri dediğimizde babamın agresif biri olduğu dışarıdan anlaşılmaz, duygusaldır. Kardeşim sıska, evet burada sıskalık, e, zayıflık, şişmanlık, kiloyla alakalıdır. Dışarıdan görülebilir. Dolayısıyla fizikseldir. Yine annem şişman dediğimde fizikseldir. Dayım çok iyi biri dediğimde dayımın iyi biri olduğu dışarıdan anlaşılmaz. Dolayısıyla da duygusallıktır.
Şarkı söylemeye bayılırım diyen bir insan şarkı söylemeyle ilgileniyor demek ki. Onun ilgisi, alakası var bu işle. Dolayısıyla zihinseldir. Problemleri çözerim derken, evet, problem çözme bir yetenek işidir. Bir ilgi işidir. İlgilenen insanlar problemleri çözerler. Dolayısıyla zihinseldir. Ablam çok güzel kek yapar cümlesinde, evet, ablamın kek yapması, onunla ilgilenmesi, o konuda yeteneği olmasını anlatır. Zihinseldir. O çok korkak dediğim zaman korkaklık dışarıdan görülen bir şey değildir. Dolayısıyla da e, duygusaldır. Ağabeyim uzun boylu dediğim zaman onun fiziksel bir özelliğini anlatırım. Kardeşimin saçı uzun dediğim zaman onun fiziksel bir özelliğini anlatırım. Evet, ben erkek dediğim zaman erkek kız fiziksel bir özelliktir. Komşumuz çok kıskanç denildiğinde komşumun kıskanç olduğu dışarıdan belli olmaz. Dolayısıyla duygusal bir özelliğidir. Ayşe çok güzel dans eder, dans etmeyi sever, hoşlanır, o konuyla ilgilenir manasına gelir. Zihinsel bir özelliktir. Sude hoşgörülüdür dediğimizde yine Sude'nin e, duygusal özelliğinden bahsetmiş oluruz. Evet, şimdi geçelim ihtiyaçlar konusuna. İnsanlar olarak yaşarken birçok şeye ihtiyaç duyarız ve bu olmadığı zaman eksikliğinde sıkıntı yaşarız. İşte biz bu nesnelere ihtiyaç duyuyoruz. Biraz önce de bahsetmiştik. Öyle ihtiyaçlarımız var ki o ihtiyaçlar olmasa yaşayamayız. Bunlar hangileriydi? Mesela besin ihtiyacımız, yiyecek ihtiyacımız. Yine su olmadan yaşayamayız. Aynı şekilde evlerimiz olmadan yaşayamayız. Ve çıplak yaşayamayız. İlla ki giyeceklere ihtiyacımız var. Havaya, solumaya ihtiyacımız var. İşte yaşamamız için gerekli olan bu ihtiyaçlarımıza biz temel ihtiyaçlar adını veriyoruz. Peki bunların dışında ihtiyaçlarımız yok mu? Tabii ki var. Mesela tabak olmadan e, yemeklerimizi koyup yiyemeyiz. Halımız olmadan, sandalyemiz olmadan, kanepemiz, çamaşır makinamız olmadan, kalemimiz, kağıdımız, tenceremiz, buzdolabımız olmadan yaşayabiliriz. Ancak sıkıntılı yaşarız. Dolayısıyla bunlara da biz ihtiyaç diyoruz. Peki istek nedir? Hiç ihtiyacımız olmadığı halde sırf beğendiğimiz için sahip olmak istediğimiz nesnelerdir isteklerimiz. Mesela e, tabağımız çok fakat ay bunun rengi çok güzelmiş deyip e, tabak almak isteyebiliriz. Veya işte e, perdelerimizi e, yeniyken daha ay ben bunu görmekten sıkıldım deyip e, perdemizi değiştirmek isteyebiliriz. Veya işte koltuğumuza uymuyor diye halı, yeniden halı almak isteyebiliriz. Deminden de dediğimiz gibi e, istediğimiz şeyler evimizde zaten var olan, ihtiyaç duymadığımız şeyler. Sırf e, beğendiğimiz için veya birilerine hava atmak istediğimiz için veya sıkıldığımız için e, hep başka şeyler isteyebiliriz.
Evet, şimdi olaylar ve bu olaylar karşısındaki duygu, düşünce ve davranışlarımıza geçelim. Evet, yaşarken birçok olayla karşı karşıya kalırız. Bu olaylar karşısında, e, bizde bir düşünce oluşur. E, düşüncelerimiz değişebilir veya farklı duygulara sahip oluruz ve bu duygular sonucunda da bizde farklı davranışlar gelişir. Ben burada birkaç tane olay örneği yazdım ve bu olaylarla ilgili düşünce, duygu ve davranışları belirttim. Evet, ilk olay şu şekilde. Mesela sınavdan kötü not aldığımı düşündüm. Ee, sınavdan kötü not aldım. Olay bu. Ee, peki bu olay karşısında bende nasıl bir düşünce, e, hasıl olur? Ee, derim ki kötü not aldığıma göre daha çok çalışmalıydım diye aklımdan bir düşünce, bir fikir geçer. Peki böyle bir olayla karşılaştığımda hangi duygular, e, bende cereyan eder? Evet, üzülürüm. Kötü not aldım çünkü. Daha çok çalışsaydım diye içimde bir pişmanlık, e, oluşabilir. Ve, e, anneme babama ne diyeceğim, onlar da üzülecek diye bir kaygıya kapılabilirim. Peki bu duygulardan ve düşüncelerden sonra bende nasıl bir davranış ortaya çıkar? Daha düzenli ve planlı, e, çalışırım bundan sonra. Evet, odada koşarken düşüp ayağımı incittim. Bu durumda ne düşünürüm? Evet, odada koşmam doğru değildi, yapmamalıydım diye düşünürüm. Peki hangi duygulara, e, bende oluşur? Üzülürüm. Ayağım incittiği için, e, tabii acıdığı için, e, aynı zamanda, e, ayağıma bir şey olacak, e, yürüyemeyeceğim diye bir korku da, korkuya da kapılabilirim. Peki bu durumda hangi davranışı sergilerim? Aile büyüklerime haber veririm ve bir de oda, odada koşmam. Evet, kardeşim hastaydı, iyileşti. E, bu durumda ne düşünürüm? Evet, aklıma güzel şeyler gelir. Hasta olmak çok kötü derim. İçimden öyle geçiririm. Hastalanmamak için dikkatli olmalıyım diye düşünürüm. Peki kardeşim iyileştiği için ne, ne hissederim? Tabii ki mutluluk ve sevinç hissederim. Ee, pozitif duygular içinde olurum. Peki ne yaparım? Kardeşime sarılırım. Temizlik ve sağlık için ailemin, e, evde koyduğu kurallara ve dışarıdaki kurallara uyarım. Evet, hazırladığım bir proje kabul edildiğinde ne olur? Bende nasıl bir duygu oluşur? E, mutluluk oluşur, gurur duyarım. E, ve derim ki içimde şöyle bir düşünce geçer. Bu proje için çok uğraştım ve ben bunu hak ettim derim. Peki bundan sonraki davranışım nasıl olur? Projenin diğer aşamalarını gerçekleştirmek için daha çok çalışırım. Evet, trafikte ilerlerken önümdeki araç kaza yaptı. Bu durumda ne düşünürüm? Evet, trafikte çok dikkatli olmak gerektiğini düşünürüm.
Peki hangi duygular içinde bulunurum? Üzüntülü olurum tabii. Böyle bir olayla karşılaştım diye. Sonra o e, kaza geçirenleri merak ederim. Onlarla ilgili kaygılarım olur. Korkabilirim. Peki hangi davranış gelişir bende? Evet, aracımı kenara çekerim, yüz on ikiyi ararım ve araçtakilere yardım etmeye çalışırım bu durumda. Peki ödevini yaparken arkadaşıma yardım ettim. Bu durumda aklımdan ne geçer? Evet, arkadaşlık bunu gerektirir derim. Dostluğumuz artacak diye düşünürüm. Peki bu bende nasıl bir duyguya sebep olur? Çok mutlu olurum, kendimle gurur duyarım. Peki bu duygular ve düşünceler bende nasıl bir davranış ortaya çıkarır? Bundan sonra daha çok çalışırım, ödevlerimi daha hızlı yaparım ve arkadaşlarıma daha çok zaman ayırırdım. Böylece böyle pozitif bir davranış sergilerim bundan sonraki zamanlarda. Evet, olaylar demek ki farklı olaylar bizlerde farklı duygular ve farklı düşüncelerin ve bunların sonucunda da farklı davranışların ortaya çıkmasına sebep olabiliyormuş. Evet, bugünkü konumuz da bu kadar.